Kaza oldu burada, okulun orada, dükkanın tamam buradalar. Nerede? Ambulans aradık, ambulans gelmedi.
İyi Bey getirin arkadaşlar. Arkadaşım getiriyor. Tamam. İyi Bey lazım şu anda.
Burayı desteklemeniz gerekiyor. Burayı desteklemeniz gerekiyor. Şuradan çekelim. Buradan böyle çekelim. Böyle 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 çekelim.
Daha defaten canlı gören kafa sesiyle boyacı.
Mahalleci şey.
Aşı oldum koluma vur.
Abi bak şurada ben sana göstereyim. Şurada kaldırımın başında biz burada motoru yaparken bam diye bir ses geldi ama biz dönmemizle beraber araba zaten kaldırıma çıkmıştı o gürültüyle beraber. Sonra zaten o lastiğin bir tanesi yerde, bir tanesi de kaldırımın üzerinde sürte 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 geldi. Sonra gördüğün gibi sırayla zaten Lada'dan bir başladı Mercedes'e, oradan Fiat'a, oradan Ford'a vura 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 gitti. En sonunda orada zaten Duvara maalesef dört araca vurdu ya.
Dört araça vurmuş herhalde.
Çok kötü.
Araba yukarıdan aşağı geldi, kalp krizi geçirmiş. Öndeki arabalar bir tane siyah Mercedes'e vurdu. Ondan sonra geldi bana vurdu. Benim arabayla beraber tamirci arkadaşım önü arabası yukarıya doğru dönüktü. Ona vurdu. Aramızdan vurdu. Beni buraya kaldırıma çıkarttı. O arabayı karşıya vurdu. Araç direkt gitti orman işletmesinin duvarına vurdu. Orada durdu.